Bilinmeyen dosyalara hoş geldin. 1940'ların sonlarında Sovyetler Birliği'nde yapıldığı iddia edilen bir deney. 5 denek haftalarca uyanık tutuldu. Amaç neydi? Uykusuz kalan zihin ne hale gelir? Bunu test etmek. Ancak bu deney bilimsel bir araştırmadan çok bir kabusa dönüştü. Ve bu olay bugün hala gerçek mi yoksa efsane mi tartışmalarıyla anılıyor. Deneyin amacı oldukça netti. Bir insan ne kadar süre uykusuz kalabilir? Ve bu sürenin sonunda zihinsel ve fiziksel olarak ne hale gelir? Bunun için Sovyetler özel bir odada 5 deneyi izole etti. Bu oda mikrofonlar, gözlem pencereleri ve sensörlerle donatılmıştı. Ancak onları uyanık tutmak için kullanılan madde sıra dışıydı. Deneysel bir gaz. Bu gazın merkezi sinir sistemi üzerinde uyarıcı etkisi olduğu düşünülüyordu. İlk 3 gün boyunca her şey normali anımsatıyordu. Denekler sohbet ediyor, anılarını paylaşıyor ve her zamanki gibi yemek yiyorlardı. Ancak 5. günden itibaren işler değişmeye başladı. Bazı denekler sessizliğe gömüldü. Bazıları odanın içindeki diğerleri hakkında şüpheci konuşmalar yapmaya başladı. Zaman ilerledikçe çığlıklar duyulmaya başlandı. Bir denek ses tellerini parçalayana kadar çığlık attı. Diğerleri ise hiç konuşmamayı tercih etti. Sessizlik deney odasının yeni normaliydi. Ama bu sessizlik fırtına öncesi sessizlikti. 15. gün geldiğinde dışarıdaki araştırmacılar odadaki seslerin kaybolduğunu fark etti. Mikrofonlar hala çalışıyordu ama içeride ölüm sessizliği vardı. Endişelenen araştırmacılar gazı temizlediler ve odaya girdiler. Ve karşılaştıkları şey akıllara durgunluk vericiydi. Odada kan izleri, parçalanmış yataklar ve garip bir şekilde hayatta kalan ama insan gibi görünmeyen denekler vardı.
Bazıları göz kapaklarını kazımıştı. Birinin karın bölgesi açıktı ama hala yaşıyordu. Hepsi aynı şeyi fısıldıyordu. Bizi geri getirin. Biz artık uyumak istemiyoruz. Tüm bunlar gerçekten yaşandı mı? Bu deneyin belgeleri hiçbir zaman resmi olarak açıklanmadı. Bazılarına göre bu olay sadece bir korku hikayesi. Ancak hikayede geçen detaylar insan psikolojisinin uykusuzlukla nasıl bozulduğunu gerçekçi şekilde yansıtıyor. Bilimsel olarak da kanıtlanmış bir gerçek var ki uykusuzluk insan beynini ciddi anlamda çökertiyor ve bu deney ister efsane ister gerçek olsun bir şeyi kanıtlıyor. Zihin uykusuzlukla birlikte kendi karanlığına doğru sürüklenebilir.